Aha gidiyor araban. Kadir gidiyor arabaların. Aa, durdu bir tanesi. Gel azıcık yardım et arabalarına gel. Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Duramadın mı? Çok hızlı gittin. Tepeden yapmana gerek yok oğlum, oradan yap yeter.
Tepeden gidilmez.
<laughs> Araba tepe takla gidilir mi hiç? Ne biçim gidiyorsun?
Evet, ne biçim gidiyor?
Hadi.
Bu sefer
Aa, bu sefer de kaza oldu.
bu durmayacak, bu sefer bu duracak.
Hadi at bakalım. Aha. Bence arkadan biraz ittirirsen polis arabası gider. Biraz ittir arkadan polis arabasını. Ha, o tekini. Ha, ittir biraz. Of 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 of, çok hızlı gitti.
Bu sefer
Niye gidemiyorlar?
o zaman
Dur bak şöyle yapalım. Bir kere de ben deneyebilir miyim? Of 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 of. <laughs> Kadir takla attı araba. Çok hızlı fırlattın.
benim de bu da
O da mı atıyor? Bir daha deneyelim şunu bir. Sen de bir gidemedin araba ha.
ben de bir gidemedim. Ben buna
Bir türlü başaramadılar gitmeyi. Dur oğlum dur, oraya gitme gitme. Oralar hep çamur. Gel buraya gel.
ben arabamızın yağmuru.
Hey, araba kaldı orada. Çabuk getir getir getir.
Lan niye kendin gitmiyorsun? Niye kendin gitmiyorsun?
Aa, çarpıştılar, kaza oldu.
Ben
Gel. Kadir oralar çamur, oralara girme oğlum. Gel gel gel.